Her gün antrenman yapınca kaslarının gelişeceğini düşünüyorlar. Önümüz yaz, spora başlamamız gerekiyor. Benim söylediklerime uyarsan yaparım.
Söz.
Söz. <laughs> Sedanter bir bireyin ben spora başlıyorum dediğinde çok ince ayrıntılara takılıp gramajı gramajına tuz, karbonhidrat, protein yaptığında çok çabuk sıkılabiliyor. Şuradan bizi takip edin.
Evet Emre, biraz da fitness konuşalım. Ağırlık çalışmak boy kısaltır mı?
Kısaltmaz. Ben 12 yaşında fitness'a başladım. 1.90 boyum var. Kısaltsa yaklaşık 13 senedir fitness yapıyorum. Beni de kısaltırdı diye düşünüyorum. Keza kardeşim ve öğrencilerim de var belirli ağırlıklarla antrenman yaptığımız. Çok küçük yaşta belki diz kapaklarına, vücuda binen yük artacağı için bilimsel olarak bir açıklaması vardır. O konuda bilgim yok ama benim kendi tecrübelerimden konuşacak olursak ben kısalttığını düşünmüyorum.
Peki hocam, önümüz yaz, ne yapalım?
Önümüz yaz, spora başlamamız gerekiyor. Şurada 2 ay kaldı Haziran'a.
Bizi Haziran'a kadar fit yapabilir misin?
Benim söylediklerime uyarsan yaparım.
Söz mü?
Söz. <laughs> Kaydı da aldık, söz.
Spora başlayanlar bu beslenme ve kaloriye çok mu takılıyorlar? Dikkat edildiği kadar bir önemi var mı?
Vücut geliştirme açısından yarışma boyutunda tabii ki önemi var. Çok küçük detaylara takılıp öyle ilerlememiz gerekiyor. Fakat normal sedanter bir bireyin ben spora başlıyorum dediğinde çok ince ayrıntılara takılıp gramajı gramajına tuz, karbonhidrat, protein yaptığında çok çabuk sıkılabiliyor. Bunu karşıdaki bireyi, sporcu olmak isteyen bireyi sıkmadan yapmak, başlangıçta belirli ölçüler verip ama onun diyette zorlanmamasını sağlayarak, onu alıştırarak bu diyet serüvenine sokmak karşı taraf için daha iyi olacaktır. Halihazırda biz alıştığımız için gramajı gramajına tuz, karbonhidrat, yağ, protein tüketebiliyoruz. Evet, yıllardan beri böyle olduğumuz için. Ama spora yeni başlayan birisi için belki evinde mutfak tartısı bile olmuyor. Bunları karşı tarafta yeni başlayan birine zorlaştırmadan daha kolay biçimde anlatıp yaptırmak karşı taraf için daha iyi olacaktır.
Supplement olaylarını toplum çok merak ediyor.
Supplementler sporcu takviye gıdası olarak geçerler. Doping olarak algılanmamalı. Sporcular kendi performanslarını bir nebze arttırmak için dışarıdan alamadıkları vitamin takviyelerini, performans takviyelerini almak için kullanırlar. Zaten başlıca supplementler kreatin, whey protein, multivitamin olarak düşünürsek hepsi dışarıdan almamız gereken, normal besinlerle karşılamamız gereken gıdalar. Bunları karşılayamadığımızda da dışarıdan takviye olarak almamızda bir mahsur olduğunu düşünmüyorum.
Dışarıdan karşılayamamamızın sebebi ne?
Kreatinin dışarıdan almamız için yüksek miktarda et tüketmemiz, farklı gıdalar tüketmemiz gerekiyor. Bunu da tüketmemiz bir insan olarak zor, maddi olarak da zor, fiziksel sindirim açısından da zor. Bunu tamamlayabilmek için kreatin alıyoruz veya whey protein dediğimizde protein açığımız oluştuğunda veya antrenman sonrası beslenmemiz gerektiğinde fakat beslenemediğimizde hızlı bir şekilde vücuda besin vermek açısından whey protein alıyoruz. Vitamin konusuna gelecek olursak da diyet dönemlerinde farklı çeşitli beslenemediğimiz için bazı dönemlerde vitamin takviyelerini tabii ki kullanıyoruz.
Fitness'a yeni başlayanlar Ağır kilolarla çalışıp daha hızlı gelişebileceğini düşünüyorlar. Peki bu ne kadar doğru?
Yeni başlayanların bu ağır kilo merakı evet var. Ağır kilo yapmaya çalışırken tekniği bozuyorlar. Teknik bozulduğu için normal formda kasa vermek istediğimiz hasarı veremiyoruz. Bunu daha düşük ağırlıklarla başlayıp kuvvetlendikçe, güçlendikçe, kuvvette devamlılığımız arttıkça ağırlığı artırmak teknik formu bozmayacağı için gelişimi aslında daha da hızlandıracak. Ama bir anda ağır kilo alınca yapmamız gereken hareketi tamamen yanlış yapıyoruz belki. Bu da gelişimi aslında törpülüyor.
Peki kas yapmak isteyenler sizce en çok hangi hataları yapıyor?
Bir anda her şeyin olabileceğini düşünüyorlar. Bir hafta beslenme yapınca, her gün antrenman yapınca kaslarının gelişeceğini düşünüyorlar. Öyle değil. Antrenman yaptığımız bölgenin bir dinlenme, gelişme süreci var dinlenirken. Bunu o bölgeye sağlamamız gerekiyor. Antrenmandan sonra ve antrenmandan sonraki süreçte de çalıştığımız bölgeyi beslemek için beslenmemiz gerekiyor ama doğru bir şekilde. İnternette gördüğümüz, marketlerde gördüğümüz gıdalarla değil de gerçekten sağlıklı bir beslenme, sağlıklı bir karbonhidrat, sağlıklı bir protein kaynağı, yanında yeşillik takviyeleri ve sağlıklı yağ takviyeleriyle beslememiz gerekiyor.
Sağlıklı yağ nedir?
Sağlıklı yağ işlenmemiş, ısıl işlem görmemiş yağ olarak söyleyebilirim. Bunların başında zeytinyağı, avokado yağı gelir. Çiğ kuru yemiş gelir. Kuru yemişte bazı arkadaşlar çifte kavrulmuş kuru yemişler tüketiyorlar. Onlarda fazladan yağ bulunuyor işlem gördüğü için ama biz çiğ haliyle tüketirsek kuru yemişten alacağımız yağ da bizim için sağlıklıdır.
Özet olarak sağlıklı mı beslenelim?
Tabii ki sağlıklı beslenmemiz gerekiyor. Zaten şekerin vücutta bir faydası olduğunu düşünmüyorum. Çok hızlı bir şekilde insülini yükseltiyor. Bize bir yorgunluk hissi yaratıyor vücutta. Daha sağlıklı besinlerden karbonhidrat almak, pirinç pilavı olabilir, bulgur pilavı olabilir veya protein kaynaklarını dışarıdan işlem görmüş proteinlerden almaktansa kasaptan bir parça tavuk eti, bir parça kırmızı et alıp kendimizi beslemek sağlık açısından tabii ki daha iyi olur. Çünkü işlenmiş gıdaların ne tür bir işlem gördüğü, ne süreçlerden geçtiğini bilmiyoruz. Bunun vücuda karşı vereceği zararı da bilmiyoruz. Ama en azından normal bir besin aldığımızda ne yediğimizi biliyoruz.
İdeal yağ ve kas oranı nedir?
İdeal yağ oranı sedanter bir birey için %10 ile 15 arası olabilir. Tatmin edici olacağını düşünüyorum. Zaten %10'un altındakiler genelde sporcu kısım oluyor. Bunu yapmak için de zaten düzenli bir beslenme, düzenli bir antrenman periyodu gerekiyor. Burada işte ilk sorularınıza dönecek olursak beslenmeye başlarkenki gibi değil de biraz daha profesyonel gözle bakıp o ince detaylara burada dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü beslenme ne kadar bozulursa deri kalınlığı, deri altı su tutumu artacağı için kas istediğimiz şekilde görünmeyecek.
Deri altı su tam olarak nedir? Ödem mi yani bu?
Ödem olarak bakabiliriz, evet. Düzenli spor yaptığımızda zaten terleme yoluyla deri altındaki suyu atıyoruz.
En çok terleyen en çok yağ yakan mıdır?
Hayır. Terlemek vücuttaki suyu atmaktır. Yağ yakımı için günlük kalori miktarımız, günlük harcadığımız kalori, yediğimiz kalori hesaplanmalı. Yediğimiz kalori harcadığımız kalorinin altında kalırsa yağ yakım süreci başlar. Bununla tabii detaya girecek olursak bir gün kalorim düşüktü, ikinci gün çok yedim olarak devam ettiğimizde insanların kilo veremediğini görüyoruz. Çünkü vücuda düzenli bir şekilde kalori açığı oluşturmadığı için vücutta ona tepki vermiyor.
5 kiloyla uzun süre çalışıp setleri arttırmak mı yoksa ağırlığı arttırmak mı?
5 kiloyu doğru formda çalışıp forma oturttuğumda, setler artık bana kolay gelmeye başladığında, tekrar sayım arttığında bir yüksek ağırlığa çıkıp o ağırlıkta o formu yakalamak bence daha mantıklı. Çünkü 5 kiloya karşı vereceğimiz direnç bir yerden sonra stabilleşecek, Yani 5 kilo bize çok kolay gelecek. Bunun için kendimizi zorlayıp 6 kiloya, 7,5 kiloya çıkıp kasa verdiğimiz direnci, hasarı artırırsak gelişim daha hızlı olacaktır.
Her gün spor yapmak zararlı mı?
Kişisel olarak bakmamız gerekiyor bu duruma. Kimin her gün spor yapacağı önemli. Ağır bir işte mi çalışıyor? Amacı ne? Hedefine ne yapmak istiyor? Fiziksel aktivite olmasını istiyor. Masa başında çalışıyor. Haftada 3 gün 4 gün spor yaparak zinde kalabilir. Ama profesyonel olarak bakıyorsak minimum 5 gün yapmalıyız bence.
Karın kası yapmak için sürekli mekik çekmek işe yarar mı?
İşe yaramaz. Sürekli mekik çekmek karın kaslarımızı güçlendirir. Oradaki kas hacmini evet arttırır. Daha sıkı bir karın kasımız olur. Ama vücuttaki yağ ve su oranımız yüksekse karın kaslarımız yine gözükmeyecektir. Bunu da sağlamak için beslenmeyle, düzenli bir kalori takibiyle vücut yağ su oranımızı düşürerek karın kaslarımızı ortaya çıkarabiliriz.
Peki şınav?
Şınav vücut ağırlığıyla yapılan bir egzersizdir şınav. Göğüs kaslarımız, arka kol kaslarımız aktif olarak çalışır. Vücut ağırlığıyla egzersiz yapmamız da gerekiyor zaten. Ağırlıktan ziyade kendi vücudumuzla kaldırıyor olabilmemiz bizi güç konusunda, kuvvet konusunda geliştirir. Ama tabii ki şınav yapıyorum, göğüs kaslarım, arka kol kaslarım çok büyüyecek diye bir şey yok. Bunu tabii ki diğer hareketlerle desteklemek, beslenmeyle desteklemek gerekir.
Kardiyo esnasında en çok yağ yakımını nasıl sağlayabiliriz?
Kardiyo esnasında en çok yağ yakımını haftalık takiple sağlamak bana daha mantıklı geliyor. Kardiyonun şiddetini bir anda yüksek hızlarda, yüksek tempolarda değil de orta bir tempoyla başlayıp haftalık vücut takibi, kilo takibi yaparak her hafta şiddetini artırarak ilerlersek daha hızlı sonuç alırız.
Yağlar kasa çevrilebilir mi?
Yağlar kasa çevrilmez. Yağ farklı bir dokudur, kas farklı bir dokudur. Yağ yakım sürecinde kas kazanımı tabii ki oluyor. Ama tabii ki zayıf bir insanın kas kazanıp irileşmesiyle, vücut şekillendirmesiyle kilolu bir insanın vücut şekillendirmesi daha farklı oluyor. Kilolu, yağ oranı yüksek bireylerde önce bir yağ yakımı serüvenine başlayıp yağ yakım süreci bittikten sonra kas kazanımı sürecine girmek daha mantıklı. Çünkü yağlar kasa çevrilmeyeceği için nasıl beslenmem gerekiyor bilemem. Yani yağlar kasa çevrilmiyor. Benim yüksek kalori alıp kas kazanmam lazım. Düşük kalori alıp yağ yakmam lazım. Ne yapmam gerekiyor? Bunun için de önce düşük kaloriyle yağ yakımı yapacağım. Yağdan temizlenince kalorimi yavaş yavaş yükselterek yağ kazanmadan, yağ koymadan kas kütlesi kazanmaya çalışacağım.
Kadınlar en çok hangi sebepten dolayı fitness'a geliyor?
Kadınlar fiziksel görüntülerini iyileştirmek amacıyla, daha fit görünmek amacıyla fitness'a geliyorlar.
Supplementlerden bahsettik. Steroid konusuna değinelim.
Evet.
Steroid nedir?
Steroidler performans artırıcı ilaçlar olarak geçer. Lisanslı sporcular, profesyonel sporcular için yasaktır. Yakalandıklarında yükümlülükleri vardır. Men edilmeye kadar gidiyor bu cezalar. Kullanılmasını tavsiye etmiyorum. Steroidlerin kullanılma amacı da fiziksel performansı arttırmak, kas hacmini arttırmak olduğu için insanlar kullanmaya yeltenebiliyor. Fakat bunun perde arkasındaki vücuda verdiği zararları göz ardı ediyorlar. Kullanılmaması daha iyi olur.
Fitness antrenörlüğü yaptığınızı da söylemiştiniz.
Evet.
Yani bunu nerede yapıyorsunuz?
Salonumuz fitness ve dövüş salonu olarak iki ayrı bölümden oluşuyor. Salonumuzda hem fitness hem dövüş sanatları var. İki ayrı bölüm olduğu için diğer bölümde de fitness antrenmanlarımıza devam ediyoruz. Bursa'da Nilüfer ilçesinde spor salonumuz.
Ev egzersizi mi, spor salonu mu?
Spor salonu.
Vücut ağırlığı mı, ekipman mı?
Ekipman.
Mekik mi, şınav mı?
Şınav.
Butterfly mı, dumbbell mı?
Dumbbell.
Üst kol mu, bilek mi?
Bilek.
Doğal mı, ilaç mı?
Doğal.
Takviye gıda mı, doğal gıda mı?
Doğal gıda.
Koşu bandı mı, bisiklet mi?
Bisiklet.
Kardiyo mu, ağırlık mı?
Ağırlık.
Son olarak I love Bursa takipçilerine ne söylemek istersiniz?
Yani kanalı takipte kalsınlar. Güzel içerikler geleceğini düşünüyorum. Bugün eğlenceli bir çekimdi. Kamera arkası da güzeldi. Çekim de çok güzeldi. Takipte kalın.